Verin kardeşim, öyle kardeş öyle, kardeş bacısı, öyle kardeş öyle, kardeş bacısı, yüreğe işlemiş, çıkmaz acısı, yüreğe işlemiş, çıkmaz acısı.
Doblo'yla Karasu çayını geçerek ulaştığımız Karakaya'dan dönüş yoluna geçiyoruz. Doblo'yla buralara gelmenin şokunu yaşıyoruz biz de. Önümüzde de bir şu anda dere geçişi olacak. O dere geçişini de çekmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, orayı da geçtik. Gördüğünüz gibi geçeceğimiz yollar buralar. Çok zorlu bir yumuşak zemin ve tırmanış bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi bu tepeye kadar tırmanacağız. Sonra da Karasu Çayı'na doğru tekrardan inişe geçeceğiz. Tırmanacağımız yollar buralar. Hoşça kalın.